Merhaba arkadaşlar, ben UMRUMDAMI İbrahim. Bugün sizlerle Birlik Savaşı Gameplay iki adlı video çekeceğiz. Evet, önce alanımıza girelim, Birlik Savaşı'nın olacağı yere. Ee, rakibimiz Royal Birliği. Hani gayet de güçlü bir birlik. Hani bizi e, büyük ihtimal yenerler diye umuyorum. Hani çünkü birçok oyuncusu bizim oyuncularımıza göre biraz daha fazla yüksek S K'lı. Onun için bizi hani ayakta tutacaklarını bilmiyorum. Bizi bitirirler büyük ihtimal. Evet. Ee, şu an birlik katkımız üç bin yedi yüz seksen beş. Hani iki yüz on beş katkı alırsam e, zekayı adlı beceriyi yapacağım. Hani büyük ihtimal bugün bir on K olabilmeye gibi bir şansım var. Hani Allah'ın izniyle bugün bir on K'ya gidebilirim. Bu gameplay bu yüzden hani benim için önemli. Hani her an her şey olabilir. on K da olabilirim. dokuz bin dokuz yüzlere yaklaşıp kalabilirim hani. Ama tabi umudumuz şey ya, bir on K olsak e, rahatlarız tabi. Dediğim gibi hani daha önceki bir e, beceri öneri videosunda da görmüşsünüzdür. Zeka tabi büyücüler için önemli olsa da e, yaycı ve savaşçı için de bir vazgeçilmezdir demiştim. E, benim burada pek fazla bir şeyimi etkilemez ama hani savaş gücümü olumlu yönde etkiler diye düşünüyorum inşallah. Haydi bakalım. Öncelikle kendi klanımıza bir başarılar yazalım. Arkadaşlar iki dakikalığına videoyu donduracağım. Ee, savaşa başlarken açacağım çünkü hani boş yere vakitimizi yemeyelim. Sadece beklemede kalın. Evet arkadaşlar, videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. iki dakikalık bir beklenti geçirdik. Ee, videonun sizi pek fazla da bekletmemek için. Ve bizim adamlar niye başlamadı ki ya? Şimdi karşı taraf direkt buraya akın edecek, onu da biliyorum tabi. Biz şöyle yavaştan yavaştan almaya başlayalım. O adamlar geliyor.
Bize kim daldı ya? Kimse kusura bakmasın da bu karaktersizliktir ya. Adam seksen levelde aldı, adam on üç level. Utanma yok hani yani. Hani yenileceğiz onu da biliyorum da. Bu ne kardeşim ya, bizim adamlar ölü gibi. Bizim adamlar bir ölü yani, bildiğimiz bir ölü. Kimse yerinden kımıldamıyor. Ki sanırım bu gameplay de çok çabuk bitecek. Yuh, adamların puana bak be. Savaş bitti. Çok e, adilce olmadı benim düşüncem. Ve evet, hayırlı uğurlu olsun. Artık umurumda mı on K. Tüm herkese hayırlı olmasını diliyorum. Tüm Legend alemi için ve biz de şu E nokta S eline sağlık yazalım. Savaş bitti. Herkesin eline sağlık. Bu videodan da bu kadar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.